Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size yirmi bir Ekim'de Terazi Burcu'nda meydana gelecek olan pembe bir yeni aydan bahsedeceğim. Buna ben pembe diyorum çünkü aşk kuşları ve aşk okları her yerde olacak. Gözünüzü dört açın, gönlünüzü de açın çünkü aşklar geliyor herkese. yirmi bir Ekim'deki Terazi yeni ayının en güzel mottosu yepyeni başlangıçlar yaptıracak olması. Herkes istediğini dilesin, istediğini manifestlesin ama bu yeni ayın en büyük manifesti aşktan yana gelecek. Hazır mısınız hayatınızın aşkını bulmaya bütün burçlar? Gözünüzü dört açın, etrafınıza iyi bakın. Hayatınızın aşkı karşınıza çıkacak bu yeni ayla birlikte. Ya da hayalinizdeki aşkı manifest yapın. Yeni ayın burçlar etkisiyle başlamak istiyorum bu sefer. Çünkü çok beğendiğim bir terazi yeni ayı, pink yeni ay diyorum ben buna. Dünyada böyle denmese de ben çok bayılıyorum bu isme. Sevgili koçlar, tam karşınızda kocaman hayatı yeniden başlatacak bir yeni ay meydana geliyor. Bu size ikili ilişkilerde ve ortaklıklarda yepyeni başlangıçlar yaptıracaktır. Aniden bir evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili koçlar. Bu da size hayatınıza yeni bir kapı açacaktır. Ya da bir şirket ortaklığı teklifi alabilirsiniz. Bununla birlikte de yeni bir işe atılabilirsiniz sevgili koçlar. Boğalara geldiğimiz zaman. Sevgili boğalar, rutin hayatınızı değiştirmeye hazır mısınız? Evet, çok seviyorsunuz evinizde olmayı ama artık bu yeni ayla beraber spora başlıyorsunuz sevgili boğalar. Rutin hayatınız tamamen değişiyor ve hayatınıza çok tatlı, minnoş bir kedi, bir köpek neden olmasın sevgili boğalar ve ikizler. Aşk evinizde gerçekleşiyor bu yeni ay sevgili ikizler. Hayatınıza çok güzel, çok anlamlı, uzun sürecek, kalıcı bir aşk geliyor. O yüzden de etrafınıza iyi bakın, evde kapanmayın. yirmi bir Ekim ve onu takip eden iki hafta içerisinde gezin, tozun, aşkı bulun sevgili ikizler. Ve aynı zamanda burası sizin için bebek evi. Gezdik, tozduk, aşkı bulduk derken sürpriz hamilelik haberleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili ikizler. Bu yeni ayda biraz daha dikkatli olmanızı öneririm. Sevgili yengeçler, yeni bir eve taşınmaya hazır mısınız? Bu yeni ay sizi yeni bir ev sahibi yapıyor. Uzun dönemdir evinizi değiştirmek istiyordunuz fakat fırsat bulamıyordunuz. Bu yeni ay ve yeni ayı takip eden iki hafta içerisinde yeni bir eve taşınmaya hazır mısınız? Hayalinizdeki evi yeniden kuruyorsunuz sevgili yengeçler. Çok şanslısınız. Sevgili aslanlar, bu yeni ay hayatınıza yepyeni alanlar açıyor. Özellikle belki sürpriz bir şekilde aracınızı değiştirebilirsiniz ya da sosyal medyada yeni bir kanal açıp kendiniz için yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Araç değiştirirken bu bisiklet de olabilir, kaykay da olabilir, yat da olabilir, uçak da olabilir. Artık kendi gücünüze göre siz karar verin sevgili aslanlar. Neyi değiştirmek istersiniz? Ayrıca yepyeni komşularınız taşınacak. Hazır olun yeni komşularınızla yepyeni maceralar yaşamaya sevgili aslanlar. Başak Burcu'na geldiğimiz zaman. Sevgili Başaklar, para evinizde şahane ötesi bir yeni ay gerçekleşiyor. Hayatınıza yepyeni bir para kazanç alanı ekliyorsunuz sevgili Başaklar. Çok çalışıyorsunuz fakat paraya değer vermiyorsunuz.
Bu yeni ayla beraber hayatınıza aşktan öte para geliyor sevgili Başaklar ve gelecek olan para da uzun dönem sizin hayatınızda kalıcı olacaktır. O yüzden de gelecek olan iş tekliflerini ya da yatırım tekliflerini sevgili Başaklar çok iyi değerlendirin. Çünkü bu yeni ay dönemi sizin hayatınızda fırsat. Aşk meşk imparatoru teraziler. Bu yeni ay tepenizde gerçekleşiyor. O zaman sizin hayatınızda yepyeni başlangıçlar meydana geliyor. Hayatınızın her alanında büyük şans getiren bir yeni ayla karşı karşıyasınız. Yeni ayı takip eden iki hafta içerisinde ev alabilirsiniz. Yeniden bir aşk bulabilirsiniz. Zaten sürekli aşk değiştiriyorsunuz ama olsun, belki yeni ve kalıcı bir aşk hayatınıza gelebilir. Araba alabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz ya da yeni bir ülkede, yeni bir şehirde yepyeni bir hayata başlama kararı alabilirsiniz sevgili teraziler. Bu yeni ay zaten sizi işaret ediyor. Bolluk, bereket, şans, kısmet, her şey sizinle sevgili teraziler. Neye başlamak istediğinizi artık siz bilirsiniz. Sevgili akrepler, yeni ayla beraber kendinizi bir meditasyon kampında bulabilirsiniz. Bilinçaltınızı dönüştürmeye ve değiştirmeye gelen bir yeni ay. Çok kuşkucu ve şüphecisiniz. Bu yeni ay size aslında kuşku ve şüphelerinizin yersiz olduğunu, kendinize güvenmeniz gerektiğini hatırlatacak. Ve bu yeni ayla beraber yurt dışı bağlantılı işlerden ne kadar iyi kazanç elde edebileceğinizi göreceksiniz sevgili akrepler. Yeni ayı takip eden iki hafta içerisinde yurt dışı yatırımlarınıza daha fazla dikkat etmenizi önerebilirim. Sevgili yaylar, yeni ay size yepyeni bir sosyal çevre getiriyor. Zaten yerinizde durmuyorsunuz, sürekli geziyorsunuz, çevreniz değişiyor. Fakat bu yeni ayla beraber yepyeni bir sosyal çevreye üye olup arkadaşlıklar edineceksiniz. Ve bu arkadaşlıklar sizin hayatınızda uzun dönem kalıcı ve eğlenceli olacaktır sevgili yaylar. Ve aynı zamanda burası sizin için borsa evidir. Borsa kazançlarınıza dikkat etmenizi öneririm bu yeni ay döneminde sevgili yaylar. Oğlak Burcu'na geldiğimiz zaman sevgili oğlaklar, kariyer evinizde yeni ay gerçekleşiyor. Çok çalışıyorsunuz fakat bu sefer yepyeni bir kariyer planı karşınıza çıkıyor. Yeni ayla beraber terfi alabilirsiniz, işinizi değiştirebilirsiniz ya da kendi işinizi kurabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu sefer tam istediğiniz gibi şahane ötesi bir iş geliyor hayatınıza. Kariyeriniz tamamen değişiyor sevgili oğlaklar ve sevgili kovalar. Yeni ayla beraber yeni bir eğitime başlıyorsunuz. Muhtemelen çok eğlenceli bir eğitim olacaktır sevgili kovalar. Kendinizi toplum içinde daha iyi ve daha fazla ifade edebileceğiniz bir eğitim olacaktır. Belki bir aşçılık kursu, belki de bir ikili ilişkilerle ilgili psikoloji kursu olarak yeni bir eğitime başlayabilirsiniz sevgili kovalar ve aynı zamanda yurt dışında yeni bir yaşam için yeni başlangıçlar yapabilirsiniz sevgili kovalar ve sevgili balıklar. Bu yeni ay hayatınıza beklenmedik mucizeler ve paralar getirecek. Uzun dönemdir beklediğiniz ama alamadığınız, hak ettiğiniz birçok geliri bu yeni ayla beraber alacaksınız sevgili balıklar ve bu yeni ay döneminde sizi üzen, yoran her ne varsa onu bırakıp yepyeni bir başlangıç yapacaksınız sevgili balıklar. Bu yeni ayın en sürprizli burcu sizsiniz. Çünkü sevgili balıklar, dediğim gibi beklenmedik her şey hayatınıza gelecek bu yeni ayla beraber. Yeni ayın burç etkisi kısaca böyle. Dediğim gibi pembe bir yeni ay, aşk dolu bir yeni ay. Bu sefer manifestinizi yaparken, yeni ay ritüellerinizi yaparken aşk dileyin bol bol. Çünkü hayatınıza aşk getiren bir yeni ay olacak. Kısaca ülke ve dünya gündemine de bakarsak Terazi Burcu diplomatik ilişkileri gösteriyor. Hem ülkemizde hem de dünyada liderlerin diplomasi adına ikili ilişkilerini izleyeceğiz bu yeni ay döneminde. Ülkemizde de hükümet tarafında değişimler olabilir. Sermaye piyasaları tarafında değişimler olabilir. Sermaye piyasalarında farklı kararlar, yeni başlangıçlar yapılabilir. Her yeni ay ve dolunay hem ülkemizde hem de dünyada çeşitli doğa olaylarına sebebiyet verebilir. Bunun üzerine çok fazla durmak istemiyorum. Yeni ayı takip eden üç gün içerisinde biraz daha dikkatli olmanızı önerebilirim. Ve sağlık tarafına da bakarsak kısaca Terazi burcundaki yeni ay böbrekleri, idrar yollarını ve cildimizi gösteriyor. Yeni ay ve yeni ayı takip eden iki hafta içerisinde mutlaka bol su için ve kendinize dikkat edin. Bu yeni ay herkese bolluk, bereket, bol aşk getirsin. Hoşça kalın.